Merhaba, en zor konuyu bana ayırdılar. Riskleri konuşacağım. Türkiye aslında çok eğlenceli bir ülke ama içinde yaşamasak diye bir özlü söz var biliyorsunuz. Risk yönetimini anlatacağım, iş denetimi anlatacağım. Risk yönetimi çok sevimsiz bir konu ama işte on dokuz Mart'ta birisi tutuklanırsa piyasalar patlıyor. I T tarafında bir sıkıntı olursa bunu da yönetmeniz gerekiyor. Döviz kuruyla ilgili bir problem olursa yine bu da sizin masanızda veya çok böyle yetenekli bir personeliniz var. Bunu kaybederseniz o da sizin için, şirketiniz için bir krize dönüşebiliyor. O yüzden riskini yönetemediğinde firmalar krizini yönetmek zorunda kalıyor. Risk yönetimiyle kriz yönetimi arasında çok ince bir çizgi var. Eğer siz riski yönetemezseniz krizi yönetmek zorunda kalıyorsunuz. Bunu, e, şuradan hareketle anlatacağım. Biz firma olarak, e, ben İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Yaklaşık yirmi yıldır risk yönetimi, iş denetimi yapıyorum. Biz buraya nereden geldik? Biz eskiden yirmi yıl önce risk yönetim projelerinin hepsi Excel'deydi. İş denetim projelerinin hepsi Excel'deydi. Hala birçok firmada Excel'de. Sonra biz bunları E R P ortamına taşıdık. İşte büyük çeşitli E R P'lerin içinde iş denetim ve risk yönetim modülleri vardı. Onun ardından, e, biz aynı zamanda globalde bir markanın Türkiye partneriyiz. G R C çözümleri var. G R C çözümlerine taşındı. Bu üç evrim, e, risk yönetimi Excel'deydi. E R P'lerin içinde bir modüldü, G R C'nin içinde bir çözümdü. Ben buranın üçünün de çalıştığını çok görmedim. Niye? Çünkü bu G R C modülünde bir riski tanımlamak için biz üç yüz elli iki tane input giriyoruz. Bir riski tanımlamak için ortalama üç yüz elli tane input giriyoruz. Ve buradan hareketle biz dedik ki bunu böyle yönetemeyiz. Biz bunu nasıl yönetelim? B P M altyapısı içinde, B P M altyapısı içinde olduğu için sürekli akışkan bir sürecin içinde yönetme şansımız var. Bu en büyük avantaj bu. Bu olduğu için de artık bizim bir entegrasyon projemiz yok. Bizim diğer bütün markalarda G R C konseptinde bir ürünü aldığımızda en büyük ikinci projemiz bizim bu ürünü entegre edebilmek. E R P içine, süreçlerin içine, süreçlere aktarılmış kritik noktalara entegre edebilmek. Bu en büyük problem. B P M'de biz bunu yaşamıyoruz. İkinci konu da şu, günümüz artık yapay zeka çağında bizim şirkette bir TÜBİTAK projemiz var. Aslında biz yapay zeka destekli risk skorlama yapıyoruz. Risk skorlamada da şu oluyor, ben sizin batacak bir müşterinizi size üç buçuk ay önce söyleyebilirim.
Daha henüz çeki yazılmadan, limitleri problemli hale gelmeden, elindeki teminat yönetiminde kullanabileceği ipotek vereceği ürünleri, varlıkları bitmeden biz size bunu üç buçuk ay önce söyleyebiliyoruz. O projenin know-how'ıyla aslında biz buraya bir ara katman ekledik. Biz artık e, Paperwork'ün içindeki dikey risk yönetimi çözümü içinde sizin ilgili riskinizin arka tarafta anahtar risk göstergesi dediğimiz göstergeler var. Bunları birden fazla risk göstergesini skorluyoruz ve size bu sistem anlık olarak uyarı veriyor. Aslında TÜBİTAK projesi için yaptığımız en kritik e, know-how'ı e, buranın içine gömdük ve biz bunu süreç bazlı çeviriyoruz. İkinci kritik nokta bu. Yani ben zaten sürecin içindeyim, B P M'deyim, herhangi bir entegrasyon ihtiyacım yok. İkinci konu da risk skorlamadaki birden fazla anahtar riski yönetme konusunu, genelde bunu e, farklı yazılımlarda yönetiyor kurumlar. Bunu da biz sürecin içine gömmüş olduk. Üçüncü konuda e, burada bizim en kritik know-how'ımız e, bu skoru nasıl yorumlayacağız? Buradaki müşterinin e, skoruna göre, uyarısına göre aksiyona nasıl geçeceğiz? Bu aksiyona geçerken de en iyi ihtimalle müdüre gidersiniz. Problem çok büyükse genel müdüre kadar gidersiniz. Silsile dahilinde kurumsal hafızayı toplayan, burada ne yapacağız? Bu hepsi prosedürde, politikada, sürecin içinde bir yerlerde yazmıyor. İşletmenin bir duruşu var, kurumsal kültürü var. İşte buradaki konuyu da biz yapay zeka desteğiyle raporun içine gömüyoruz. Az önce Tolga Bey'in anlattığı Query Insight altyapısında biz e, pro-, alacak riskiyle ilgili politika prosedürü yüklediğimizde yapay zekanın elini kolunu bağlayıp halüsinasyon görmesini, yanlış yorumlar yapmasını yönetebildiğiniz takdirde size o şirketteki yirmi otuz yıllık tecrübeli birisinin yapacağı yorumu yapay zeka yapabiliyor. Biz e, yazılım içine bunu da gömdük. O yüzden kompakt bir yere ulaştık. Şimdi e, burada ikinci konu risk yönetiminde ben uzun süredir risk yönetimi çalışıyorum. Çok hikayemiz de var. E, ben genelde şunu görüyorum. Biz risk yönetimi dediğimizde döviz kuru, döviz riski var. Hayır, döviz riski finansal risk değil. Sizin risklerinizin çoğu operasyonel risk. Operasyonel risk de sürecin içinde. Şimdi Türkiye'deki işletmeler ne yapıyor? Diyor ki T L çalışıyorum. Bakiyelerin, carilerin bir kısmı T L, bir kısmı dolar çalışıyor. Değil mi? Firmalar alım satım esnasında T L fatura kesebilir.
Dolar fatura kesebilir, dolar takibini yapabilir. Aslında sizin finansal risk dediğiniz döviz net pozisyon riskinin temelinde bu yatıyor. Ben müşterimi kabul ederken şirket olarak müşteriyle fiyat listesini dolar bazlı çalışmaya el sıkışırsam bir anda finansal risk operasyonel riske dönüşüyor. O yüzden risklerin en fazla yüzde yirmisi finansal risk, yüzde sekseni operasyonel risk. Yolsuzluk, operasyonel risk. I T tarafındaki bir takım problemler, operasyonel risk. Marka itibar riski, operasyonel risk. Siz eğer sosyal medyada hakkınızda konuşulanları duysaydınız yönetebilirdiniz, operasyonel süreç. Bunu yönetemediğiniz noktada marka itibar riskine dönüşüyor. Döviz kuruyla ilgili fatura döviz kuru kesilecek, fa-, kur farkları kesilecek vesaire. Bunu yönetemediğinizde döviz net pozisyon riski ortaya çıkıyor. Aslında buradaki konuların çoğunluğu, e, bizim için bir operasyonel risk. Burada da biz B P M altyapısında bu risklerin hepsini süreçte yakalayabildiğimiz için öne geçiyoruz. Benim burada ekstra bir entegrasyon yapmama gerek yok. Zaten biz sürecin içinde çalışıyoruz. Böyle bir avantajımız var bizim. İkinci konu, bizim, e, akışlar, riskler iç içe olduğu için burada ikinci bir çözüm var. Denetim çözümü. E, denetim ve diğer taraflara biz risk yönetimindeki risk know-how'ını servis ediyoruz. Aslında siz bir konuyu çalışırken o konuyla ilgili sizin seviyenizde bilmeniz gerekmeyen ama sizin ölçeğinizde, sorumluluk alanınızda bilseniz çok iyi olacaktı gibi o süreçle ilgili risk yönetimindeki ana parametreler tanımlandığı için bu size servis ediyor. Diyor ki sen bu müşteriyi kabul ediyorsun ama bu müşteriyle ilgili teminat yönetimine baktın mı? Bu müşterinin Findeks raporu vardı, oradaki skora baktın mı? Biz aslında buradan hareketle bütün risk yönetimindeki risk envanterlerini şirketin bütün kanallarına aktarıyoruz. Ee, geçenlerde I B M'in bir raporu vardı. Yapay zeka risk yönetimiyle ilgili beş maddesi vardı. Şöyle bir öngörü var. Diyor ki her bir personel kendi süreci içindeki yapay zekanın risklerini yönetmek zorunda. Kendi risklerini de yapay zeka ile yönetmek zorunda. O zaman bizim o süreçle ilgili riskleri biliyor olmam lazım. İşte biz onu yapıyoruz. Oradaki risk yönetimini süreç bazlı işleterek bütün sürece riski aktarıyoruz. Yani kalite yönetimine de aktarıyoruz, satın almaya da satışa da aktarıyoruz ve bunu da olabildiğince yapay zeka ortamında çevirmemiz gerekiyor. Ee, karışık bir ekran ama çok basit anlatacağım. Bizim birden fazla anahtar risk skorunu, e, çeviren şu anda risk yönetimi çözümü yok. Globalde de yok, Türkiye'de de yok. Bir riski biz birden fazla anahtar risk göstergesiyle yönettiğimizde keskinlik seviyesi artıyor. Bizim diğer taraftaki konumuz, biz e, yazılımın içinde her bir riske bir anahtar risk göstergesi atıyoruz. Bir veya birden fazla. Buradaki sizin anahtar risk göstergelerinizi birden fazla katsayıyla skorluyoruz. Örneğin burada neyi almışız? Findeks skoru düşerse e, şu puanı getir demişiz. Limit aşımı yaparsa şu puanı getir demişiz. Vade aşımı yaparsa şu puanı getir demişiz. İşte aslında ben sizin bütün risklerinizi e, birden fazla anahtar risk göstergesiyle skorladığım için öncü göstergeye dönüşüyor. Yani size artık bir müşteri üç buçuk ay önce iflas etmeden, bir yerde elektrik trafosu patlamadan, ramak kala deriz ya sanayide, o ramak kalayı yakalamaya çalışıyoruz aslında. Ve bunu da e, buradaki altyapıyla yapabiliyoruz ve böylelikle bizim için bu skor sonuçları genelde risk yönetimi departmanında kalır, operasyona dönüşmez, stratejiye dönüşmez, karar alma süreçlerine çok fazla girmez. Biz buradaki üretilen bilgiyi karar alma sürecine aktarmış oluyoruz ve buna göre e, bir yerde gelecekti. Ve buna göre de şu an biz e, yapay zekada az önceki algoritmanın raporunu yazdırdık. Diyor ki yapay zeka size müşterinin işte skoru yetmiş, teminattaki risk oranı yüzde yetmiş, müşterinin geçmiş dönemlere göre elli altıdan başlayan yetmişe gelen bir risk skoru olmuş. Burada diyor ki bunu diyor tasfiye et. Bu müşteriyi yönet, tasfiye etme, çok riskli değil. Bu müşterinin teminat eksiğini kapat, müşteriye daha fazla limit ver, müşteri daha verimli çalışsın, daha fazla ciro yap. Aslında buradaki hikayeyi az önceki şurada gördüğünüz skorlama ekranının getirdiği sonucu yapay zeka sizin içeriye yüklediğiniz alacak riski politikalarınız, müşteri kabul politikalarınız, teminat yönetim politikalarınıza göre yorumluyor ve buna göre yapay zeka o şirkette emin olun yirmi otuz yıllık tecrübeli yöneticilerin yapacağı yorumu saniyeler içinde bunu size yapıyor. Ve böylelikle biz kurumsal hafızayı herkesin elinin altına koyuyoruz, iş hızlanıyor. Buradaki temel espri bu. Paperwork'ün dikey çözümlerinin mantığı da bu. Bizdeki risk know-how'ını biz buraya dikey çözümü olarak koyuyoruz ki vakti satın alalım. Herkes işine odaklansın, daha iyi nitelikli müşteri bulalım, ciro yapalım, kapasiteleri dolduralım. Bu da doğal olarak ülkenin gayri safi yurt içi hasılasını artırsın. Temelde biz ona odaklanıyoruz ve bunu yapay zeka altyapısıyla yapıyoruz. Skora göre Bu gördüğünüz ekrandaki raporu yapay zeka yaptı. Yapay zekanın da anlamsız yorumlar yapmaması için o arkadaki kütüphanede kurumsal politikaları, dokümanları yükleyip eğitiyoruz ve biz bunu her bir risk için yapabiliriz. Böyle bir detayımız var. İkinci çözüm iç denetim çözümü. Burada da bizim denetim ekipleri genelde sürekli Excel'lerde, Word ortamında çalışır. Bu çok risklidir. İkinci konu bizim denetimdeki risk algımızla işletmenin risk algısı arasında dağlar kadar fark vardır. Denetçi kendi riskine bakar fakat şirket belki o günlerde likidite krizi içinde. Denetçi onu bilmiyor, görmüyor. Biz bu çözümle onu da sağlıyoruz. Risk yönetimi tarafındaki risk envanterini iç denetimin denetim envanterine transfer ediyoruz ve denetimi risk yönetimi temelli yapar hale getiriyoruz. Burada ikinci konu bizde denetimde en büyük problem rapor yazma konusudur. Rapor yazma konusunu çalışma kağıtlarından denetim raporunu otomatik çeviriyoruz. Bu da ikinci bir artımız. Üçüncü artımız da bazı yerlerde denetçi isterse az önce riskin e, skorunu yapay zekaya yazdırdığı gibi bazı yerlerde iyi yönetebilirse denetçi, o tamamen kurum kültürüyle ilgili, yapay zeka size raporu yazabilir. Denetim raporunun da ilgili kısımlarını biz yapay zekaya yazdırabiliriz. Yani uçtan uca burada e, bunların hepsini yapıyoruz. Burada ikinci konu, en başa döneyim çok hızlı bir şekilde. Burası devam ediyor. Bizim buradaki vizyonumuzda aslında şu var. Biz risk yönetimi ve iç denetimi bitirdik. Dünya artık global hale döndü. Sizin Sudan'daki bir tedarikçiniz varsa bu tedarikçideki risk de sizin büyük bir riskiniz olabilir. Çünkü Sudan yasaklı ülke ama bunu bilmiyorsunuz. Compliance konusu devreye girecek. Fraud tarafı çok enteresan bir alan. Benim doçentlik alanım yolsuzluk var, fraud tarafı ama Türkiye'de çok fraud yok. O yüzden o konuya çok girmeyi düşünmüyoruz. Belki bir ihtimal o da buraya eklenecek. Özetle e, Excel'li ortamdan E R P'ye, E R P'den G R C'ye geçmiş bir nesli temsil ediyoruz biz yirmi otuz yıllık süreçte. Üç çözümde de yapamadığımız, üç çözüme para harcasak da bizim önümüze günün sonunda çıkacak olan entegrasyon, sürecin içinde çalışma, yapay zeka desteğiyle çalışma ve risk skorlamasını getirme konusunu biz burada topyekün çözdüğümüzü söyleyebilirim. Standa uğrarsanız orada ekranları gö- gösterme şansı da olabilir. Ee, teşekkür ediyorum. Sürede bitti galiba. Sağ olun.